Ya mutluyum. Ee, zaten yeterince çalıştığımı düşünüyordum. Sonuç geldikten sonra çok şaşırmadım ama yine de mutlu etti beni.
Yani beklediğin bir sonuç muydu?
Yani tam olmasa bile yakın bir sonuç bekliyordum. Yüksek, daha iyi bir sonuç bekliyordum.
Peki nasıl hazırlandın? Bize kısaca anlatabilir misin?
Hmm, günde yaklaşık okulla birlikte on saat falan çalışıyordum. Ee, evde dört saati buluyordu. Ee, zor geçti. İşte eve kapandım bayağı uzun bir süre. Kıstım yani hayattan. Öyle.
Peki gelecekteki hedeflerin nedir?
Ya aslında mühendis olmak istiyorum. Ee, otomotiv mühendisi. Onun için yani daha çok böyle fen liselerinde iyi bir eğitim.
Ee, çok mutluyuz, e, heyecanlıyız. Beklediğimiz bir süreçti. Zaten çok iyi çalıştı. Allah da yardım etti. Ee, mutluyuz yani. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Peki nasıl bir süreç geçirdi oğlunuz?
Ee, zor bir süreç geçirdi, uzun bir süreç geçirdi. Yani ilkokuldan bu yana düzenli çalışan bir çocuktu zaten. Ee, hedefleri vardı. Ee, ama çok zor bir süreçti. Özellikle bu sene yaklaşık on ay e, çok e, rutin çalıştı, düzenli çalıştı. Zor bir süreçti. Yani okuldan geliyordu, yemeğini yiyip direkt derse geçiyordu. Yatana kadar çalışıyordu. Düzenli çalıştı. Tek yaptığı buydu yani. Bol bol kitap okudu. Bundan önceki süreçlerde. Zordu.
Siz ilk öğrendiğinde ne?
Biz e, zaten sınav günü e, eşimle ben de sabaha kadar uyuyamadık. Yine bu gece de aynı şekilde çok heyecanlandık. E, duygulandık. E, mutlu olduk yani. Çok heyecanlandık.